Şimdi şöyle bir şeyi çağırıyoruz, şöyle bir kavramı çağırıyoruz tam bu noktada. Ruhun aç olduğu yerde, ruhun aç bırakıldığı yerde beden obezliği başlar. Benim kanaatime göre beden obezliği ruhun açlığından ötürü yaşadığımız bir durum hocam. Ruhun açlığını yaşayan toplumlarda
Güzel.
beden obezliği vakasını daha çok görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla o beden obezliğini yaşadığım, aslında dünya artık o beden obezliğini o kadar çok yaşıyor ki o beden obezliğiyle gelen birçok hastalığı da aynı anda yaşıyor.
Aynen.
Yani tansiyon ve benzeri şeker. Buna binaen daha da ötesinde işte depresyon, daha da ötesinde intihar vakaları vesaire. Aslında beden obezliğinin getirdiği bir şey. Yani beden obezliği ruhu aç bıraktığımızda beden obezliğini yaşadığımızdan hareketle biz bu durumdayız toplum olarak. Evet, burada ruhu doyurmaya yönelik bir hayatı yaşamaya başladığımızda aslında bir akış, bir doğal seleksiyon içerisinde beden obezliği vakaları azalacaktır. Tam bu noktada işte ruhu doyurmaya yönelik bir hayat aslında Ramazan ayıyla başlar hocam. O Ramazan'ın ruhuyla, o orucun ruhuyla başlar. Orucun ruhuyla başladığımızda, yeniden hayata tutunduğumuzda ruhu doyurmaya başlayacağız demektir. Dolayısıyla buradan hareketle bir beden obezliğinden yavaş yavaş sıyrılacağız ve beden obezliği vakaları azalacak.